Arkanı gel dön arkanı. Bolzano'yu da almışlar. Gel benimle sen. Gel Lord Leon gel yanıma. Gel benimle. Bolzano'yu tuttuğun gibi hazır ol, süperi düş. Yaklaş süperi düş. Dö.
Parası düştü.
Hemen kes Bolzano'yu. Kafan sablı. Kafan sablı.
Ne haber lan? Tek yiyen var ya. Ne haber? Amına.
En sağ, en sağ isim verme. Bilediğimi kes. Debemaz, Debemaz, Debemaz. Debemales kes, Debemales. Kes onu hemen. Seri. O ölsün, o ölsün. Hemen dön kafama, zıpla kafama, kafama, zıpla kafama, kafam bilediğim, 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 bilediğim.
Emir geldim geldim.
Bilediğim, debeli, bilediğim, debeli, bilediğim, debeli. Hemen kes. Bir on aldım ben, bir on aldım. Aldım ben bir on. Tam bırakma, bırakma. Gel benimle. Kafan sablı hemen tara şimdi. Tara, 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 tara vur yere. Vur. Vur. Hemen sabını ver.
Gel gel, meci çekiyor, meci çekiyor, meci çekiyor. Gel gel gel.
Z'den sür, Z'den, Z'den sür, sür, Z'den. Hemen bilediğimi kes, kes, bilediğimi. Jüksiyer, jüksiyer. Bırak onu bilediğim pres. Koş bilediğimi. Seven bitti, seve atın bana.
Oğlum adamlar N P T oldu lan.
Seven bitti lo. Seven bitti amına ki. Seve atın bitti.
Tamam tamam atacağım atacağım. <laughs>
Çık geri gel. Çık geri gel.
Adamların tek teselli kaynağı beni kesmeleri amına koyayım.
Amına koyayım, tek yiyen var ürünü almışlar. O da üstümde float atıp tepiniyordu, o yüzden küfür ediyorum yani. Hepsi ezik bu çocuklarının. Aldım sana kür. Ölmezsin kanka.
Yani orada zıpla hemen. Aldım bir onu, zıpla orada. Zıpla bana, bana zıpla. Hazır ol. Sabını vereceğim, torunu vereceğim. Bir buçuk partiler orada. Sabını verdiğim gibi torunu verdim. Koş bilediğim adamı. Bilediğim adama koş. Koş bilediğim adamı. Bırakma onu. Bırakma bırakma. Bırakma D B S düştü. Bırakma bırakma bırakma. Kür gelsin partiye. Partiye kür gelsin. D B Malis. D B Malis. D B Malis. Dön letafete süper düştü. Dön letafete süperli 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 süperli. Süperli süperli. Hemen torunu verdim. Dön arkanı kafam. Sheldon Blot bak kafamda kafamda Sheldon Blot sağda süper tor. Süper torla kes şunu kes. Kes hemen dön soldakine. Only'yi kes. Only Malis'te. Kes onu kes. Tam çık geri çık. Çık çık. Bir on aldım çık. Çık mekanik çık. Kuleye öleceksin.
Kanki ben eğer şey kalırsam item çıkartacağım.
Arif gel de şu glass beltini vereyim.
O Jazez'miş ya o. Jazez Jazez'de item az ya.
Gökhan neredesin? Emir neredesin?
Kanka biz şeydeyiz.
Aralım kanka.
Es beyler, görevimizi yaptık herhalde. <laughs> Bakalım yayını ben izlesem karşıda olsam o kadar erkek gibi V S M atarım, keserim ya da keserim es geçerim. Twitch'im haklı söylüyorsun. Yani çok doğru söylüyorsun. Bana bu kadar birisi laf söylese geliyorum derim haddini bildirmeye. Hadi gelsin bildirsin. Bekliyorum. Oo kanka senin çar bayağı iyi ha. <laughs> Bu arada Neştan Şahren iyi kanka, tam da telaffuz edemedim. Çar iyiymiş bayağı bu arada. Nereden anladın dersen çok az R demeci yedi. Oyna kanka.
Arkadaşlar Vega'dan gidiyorum. Son günüm. Oynamak isteyen, arenaya gelmek isteyen, öncelikli olarak yavşaklar. Hani kendi dostlarım, arkadaşlarıma söylemiyorum. Sakın yanlış anlamasın. Burada benim yüz yüze gel baktığım insanlar var. Sakın onlar yani öyle bir hataya düşmesinler. Ee, ne kadar yavşak varsa gelsin yani, böyle üstümde tepinen var ya. Hani on beş kişi vurup bir şey yaptığını zanneden hıyarlar. bir ve bir, iki ve iki. Hepsiyle item eşitlerim bak. İtem eşitlerim. Çıkartırım bir şeyler. Üstümde ne var ne yok. Seninle aynı A P'ye düşerim. Hatta daha altına düşerim. Varsa cesareti olan, maçası yiyen gelsin. Yoksa da sonsuza dek bok çukurunda boğulmaya devam edin burada. Oyna kanki. Neden gidiyorsun serverdan? Kardeşim Destan'da daha rekabet edebileceğim insanlar var. Asas teamler var. Karşılıklı oyun oynayabileceğimiz insanlar var. O yüzden gidiyorum. En azından kapışmaya geliyorlar. Town atmıyorlar ve item bahanesi yapmıyorlar. Kaç herkeste item var zaten orada. Bir de oyuncuları daha kaliteli. P K atmaya daha elverişli adamlar. Farm, yani bir farmer tayfası var evet ama burada mesela neredeyse server'ın yüzde seksen beşi doksanı farmer tayfası. O yüzden gidiyorum. Kanka şöyle yapalım. Ben ee, biraz gövdelik pantolon çıkarttım yanlış anlamazsan. Çıkartayım mı? Kanka Naç'ten şeyde mi? Discord'da mı?
Buradayım buradayım.
Ha kanki ben şimdi eşitlemek için gövdelik pantolon çıkardım da.
Takıl.
Ya da başka...
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ya senin şeyi dagger'ların iyi. Benim dagger dokuz ya.
Ha tam. Tamam ben ne yapayım? Tek dagger oynayayım o zaman.
Ya fark etmez. Sen nasıl istiyorsan ben şey deniyorum. Sadece elimi ısındırmaya çalışıyorum. Nasıl?
Ha tamam tamam tek dagger oynuyorum ben. Hadi başla kanki.
Tamam. Kutu ayarlayamadım.
Reis neyi tam alıyorsun? Merhaba, ben işitme engelliyim. Bana destek olmak için takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Cavani Türk takip ettim seni kardeşim. Bir saniye. Başla kanki. Başlayalım.
Şey şöyle yapalım. Sen iki dagger'ı da tak. Full dex ol.
O zaman çok hızlı öldürürüm seni.
Olur mu?
Sen bilirsin. Tamam başla. Bak C P basmadım daha. Basmama lüzum da yok ha. Bak şu an C P'siz öldüreceğim.
Adamın eline baksana amına koyayım. Piyano çal desen çalmaz.
Bu arada piyano biraz çalabiliyorum. Biraz da keman çalabiliyorum. Yeni asas olmuş galiba.
Şey,
<clears throat> Aynen. Hega'yı komple bırakıp başka server'a mı geçiyorsun? Evet Lucius. Evet kanki.
Senin şeyler, itemlerin çok iyi. Benim itemler de iyi de ben şeyleri döndüremiyorum şu an.
<laughs> Bak şöyle yapalım kanka. Ben üstümdeki it- set benim çok iyi aslında. Farkı koyana. Ben troll set koyuyorum. Çara. Komple troll itemler giydim şu an üstüme. Ee, bir de böyle deneyelim. yedi bin üç yüze düştü canım. Senin canın sekiz K. yedi yüz can fazlam var benden. Bir bakalım. Düzgün oyna bakalım. Tam bir performans yap. Bak C P bastın çok belli oluyorum. E- ediyorsun yani bana. O yüzden silahını çok kolay aldım. Hani bağırıyorsun ben C P bastım diye. İyi dayandın ha burada bu arada. Bak ben troll seti giyince en azından bir şey oldu. Fark ettin mi? Bir fark oldu. Devam bu şekilde. Antidef de takmadım ben. Bu şekilde oynamaya devam edelim. Hem troll setim olsun üstümde hem de antidefsiz oynayalım. Bu şekilde en azından mücadeleyi şey yapmış oluyoruz. Ee, yani sürdürebiliyoruz. Şu an aslında senden çok daha azımdır. Yani güçsüzümdür büyük ihtimal.
Ben de antidef yok zaten.
Ha, sende de mi antidef yok?
Yok. Ya ben ben de Draki, Draki var sadece.
Draki mıraki hiçbir şey yok mu sende? Ha. Anladım, tamam. Oyna kanki. Böyle devam ya.
Bir saniye. Tamam.
Başla kanki. Biraz strateji problemlerimiz var sanki.
Çok yanlış yerde basıyorum ben kritiği ya.
Evet evet biraz öyle oldu. Neyse şey yapacağız, onu toparlayacağız, sorun yok. Ata ata oynuyor oynuyor. Her zaman biraz daha kendinden iyisiyle atacaksın. Yoksa gelişemiyorsun V S'de.